Salak mısın?
Şu an Kastamonu Çatak Kanyonu cam terastayız.
Abi salak.
Harika bir görüntü.
Korkmayan zaten mal.
Müthiş.
Cesur oluyor o zaman.
Şöyle etraf var ve bulunduğumuz yer cam.
Ömer bunlar senden cesur bak.
Ben atlarım.
Cam ve alt taraf tamamen
Atilla güzel mi?
Sayanıyor.
uçurum şeklinde.
Böcek mi? Sen aşağı bak, böcek mi?
Biraz gitmekte korksak da <laughs> gayet güzel. Bir şey olmaz oğlum, gel. O kadar kişi çıkıyor, bir şey olmuyor. Biz git gelince mi olacak, gel. <laughs> Biraz tabii tırsak da. Şimdi harika bir görüntü. Altta da akan sular, kanyon, dağlar, müthiş. Bu da benim oğullarım. Bakın bakalım bana ikizlerim.
Anne
İkizlerim daha güzel görünüyor.
biz aşağı gitmiyor.
Aşağı gidemeyiz. Çok aşağıda orası inmez ki. Onun başka bir yolu vardır muhakkak.
Bir de
Burada yol var ama.
Evet.
Resim gibi.
Hakikaten resim gibi fotoğraf, kartpostal çok harika.
göremiyor.
Müthiş bir görüntü.
Dur bir de şöyle.
Aşağı bakmayın çocuklar.
Bir de kaçıştı.
Şöyle.
Ya anne. Küçük.
Oğlum bak uçurum.
Ne yapıyorsunuz?
Düştü.
Ne düştü?
Ay o.
O düşsün, bırak.
Aşağısı uçurum oğlum.
Gel bana bak. Bir öpücük atın bana bakayım. Bir bana öpücük atın.
Aşağıya mı? O aşağıya düştü.
Aşağıya mı?
Aşağı düştü o.
Bakın bakalım bana.
Sen aşağı
Aha gözümü açamıyorum.
Harika.
Çok
Harika bir görüntü. Bakın.
Anne bu
Harika bir
Görüntü bir harika fakat biraz korkunç olsa da telefonu düşürmemek için uğraşıyoruz.
Bunu YouTube'a at. Al. Beyza kapat. Bunu böyle gösteriyorum ya, şu sarı oluyor benim ha.
Muhteşem
Şöyle. Hmm, bu da normal.
Bak bana, bak bana Atilla. Atilla, Atilla. Aa, Atilla korkuyor musun?
görüntü.
E senden cesur o.
Evet. Ya ben de cesurum aslında da.
Muhteşem.
Sen bırak bu
Ben şu
Altı basınca.
işleri ya.
şeylerde demirlerin üzerinde yürüyorum, biliyor musun?
Hayır, ben çok cesur biriyim.
Cam kısmında değil.
Bırak bu işleri.
Hayır.
Bunu da biliyorum.
Camlar çizilmiş. Alt taraf çok iyi görünmüyor.
Evet. Zıplarım var ya.
Bence bilerek sallanıyor.
Cesurluğumu öyle mi gösteririm önce? Zıplayabilirim.